İstanbul'un bittiği yerdeyim. Buraya kadar insanlar kalkıp geliyorsa ve bunu
Hep beraber eşlik eder miyiz?
Ya senin şu adam.
Bütün elleri görmek istiyorum. Hep beraber eşlik ediyoruz. Cumhuriyetimizin için, bu bayram için. İnlesin. Duman aldı yürüyelim arkadaşlar. Güneş ufuktan şimdi doğar. Yürüyelim arkadaşlar. La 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 la. İnlesin. Bütün eller alkış bizim. Bu bayram Cumhuriyetimizin. Bu bayram hepimizin.
İzmir'in dağlarına oturdum kaldım. Eren Hoca göklerde, bayrağımız göklerde. Fatih Bey daha yukarıda. Onun adı Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Hep beraber. Maz tüm ileri Türk'ün Cumhuriyeti göğsü siperi. Türkiye durmak yaraşmaz. Allah aşkına sesiniz çıksın. Hep beraber. Her savaşta.
Efendim alkışlarla bayramımız kutlu olsun tekrardan. Efendim tabii bugün dediğim gibi Cumhuriyetimizin yüz ikinci yılını kutluyoruz. Burada da en güzel şekilde olduk ve buna da vesile olan sevgili Keser ailesi burada. Ben tabii ki programın startını vermek için önce hatta Tuğba Hanım orada mısınız? Öyle mi geleyim? Ben mi geleyim? Dur. Vereceğim. Tuğba benim için çok değerli bir insan. Ee, çok güzel de bir konuşma hazırladığını adım gibi eminim. Ama ben e, kuvvetli bir alkış isteyeceğim Tuğba için. Hak ettiğine inanıyorum. Bir cumhuriyet kadını.
Şöyle alalım bandonun önüne.
Peki.
Ters güneş var.
Eren Bey, sizi alıyoruz.
Tamam, böyle güzel.
Ay ben çok heyecanlıyım.